Selamünaleyküm arkadaşlar. Muharrem Kalçık, Alperen Çakır, Joker, Cemal Ürkmez, Mehmet Eray Güçlü, Baris Can Köse, Mahmut Çelik, Fatma Ünal, G T A beş Kralı, Furkan Efe Kayrul'da, Efe ile Güvercin Zamanı. Eğer sen de videoda isminin olmasını istiyorsan videoyu beğen, kanala abone ol ve yoruma benim de ismimi yaz demen yeterlidir. Ayrıca Instagram hesabım Sezgin Emir YouTube. Takip et, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutma. Muhakkak kanala abone ol, senin de ismin çıksın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videomuza. Bugün uzun bir aradan sonra tekrardan yabani güvercinler arasına gideceğiz sizler için. Ve orada bakalım kaçak var mı? Varsa hep beraber yakalamaya çalışacağız. Hava çok soğuk. Gerçekten şu an çok üşüyoruz. Burada da fazla beklemek istemiyorum. Hadi ufaktan ufaktan oraya doğru ilerleyelim. Evet, yola koyulduk. Ufaktan ufaktan Emire ile gitmeye başlıyoruz oraya.
Baba dikkat edin mi? Duman çıkıyor.
Duman çıkıyor ha. Harbiden duman çıkıyor. Abi biraz önce kar yağıyordu.
Evet.
Şu an durdu. Baksana Emire nasıl kendini sıkı sıkı giyinmiş.
Şimdi de kazak var ha bak.
He.
Şimdi de kazak var.
Ha, vallahi. Hava bayağı soğuk. Emir! Emir, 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 Emir. Emir oraya kuş düştü. Dur, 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 dur. Bekle. Avlu düştü. Ula düştü. Bekle, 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 dur. Dur, dur.
Nereye?
Aha şu çam ağacın oraya düştü.
Çam ağacı.
Aha şu, şu, şu çam ağacı bir tane var ya orada.
Ha kocaman.
Vallahi sanırım kuştu. Ha o yeşilliklerin oraya, caddenin öbür tarafında.
Çam ağacı mı yoksa o cadde mi?
C- caddenin öbür tarafında o çam ağacın oralara düştü. Ya indi ya düştü. Bilmiyorum. Ama düştü, bir şey düştü, ben fark ettim onu ha. Gözüm kaydı oraya ha. Dur bekle, dur bekle, arabalar geçsin. Hadi geç. Dur bir tane. Geç şimdi. Dur bekle.
Ya bir durayım bir geçeyim ya.
<laughs> Bekle. Bekle bekle bekle.
Ya iki saat.
Dur araçlar geçsin. Araçlar var arkadaşlar. İnşallah kuştur. Vallahi sanırım kuştu. Ben öyle hissettim. Böyle açık renkli bir şeydi ha. Ha o o o ağaçlıkların oraya düştü.
Dur.
Hadi geç.
Bak hani o.
Hadi geç, hadi geç, hadi geç. Geç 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 geç.
Ne böyle bir tam yer söyle.
Dur dur. Eğer kuşsa dur ben yakalarım. Emir sen kameraya geç. Emir sen kameraya geç.
Ben kameraya geçeyim.
Eğer kuşsa ben yakalarım.
Hadi.
Şuraya bir yere düştü abi. Şurada bir yere düştü.
Şuraya mı yoksa?
Ya şu çatının falan üzerine düştü.
Çık bakayım buradan. Amca beni de tut.
Dur. Elimi de.
Şuraya bir yere düştü ama.
Şuraya mı acaba? Baksana oraya.
Dur bakayım oraya çıkayım ya.
Çık. Çık oraya.
Nasıl çıkacağım?
Çıksana.
Çıkamıyorum ki.
Hey, ben de öyle kilolu olursam.
Şuraya ağacın buralara bir yere düştü ama.
Bak oraya.
Ulan burada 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 dur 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 dur.
Burada mı?
Aha, aha oraya o tarafa doğru uçtu. Dur vallahi uçmuş.
Dur dur. Dur dur.
Dur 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 şurada şurada. Bak bak. Bak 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 şuraya düşmüş. Bak gördün mü? Gördün mü onu?
Nerede?
Ha bak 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 şurada şurada şurada.
Aa burada.
Ha burada burada ufak bir şey. Dur bir saniye dur. Dur ben geçeyim.
Geç amca, hızlı geç. Ama geçebileceğim mi ki o arada?
Nasıl? Geçmeye çalışacağım.
Amca birazcık zor ha.
Dur dur gidiyor ha. Uçuyor mu?
Hadi amca.
Çekiyor mu Emir?
Dur. Gözükmüyor. Ha şimdi gözüküyor.
Al yakala. Ta nereden gördüm onu ha? Ulan, <laughs> ulan çok güzelmiş. <laughs> Şuna bak. Kana... Oo bak atmaca vurmuş, görüyor musun? Bak. Gördün mü? Çık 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 çık.
Hı.
Çık şuradan.
Ben burada
Çık.
şöyle çıkalım.
Çık. Evet evet. <laughs> Valla yakaladım orayı.
Dur bir şuradan inelim. İndim ben de.
Efsane bir şey. Boncuğu da var ha.
Şekera.
Bak boncuğu da var. Ama kanadı mahvolmuş bak.
Kanadı çok pis olmuş.
Atmaca var.
Biz şuradan geçelim yolunu. Öyle devam edelim. Evet yolu geçtik.
Bu ne lan? Ufacık bir şey ya.
Daha yavru yavru.
Vallahi küçücük bir şey. Şuraya bak.
Hi! O kafa niye yok?
O daha yavru.
Kafası çok küçük lan.
He?
He?
Titriyor. Baksana nasıl titriyor.
Oo.
Ayaklarına bak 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 bak. Ayakları nasıl titriyor. Görüyor musun?
Hı.
Üşümüş hayvan var ya, titremiş ha. Buz tutmuş. Hadi. Şuraya bak lan. Ayakları benimkinden daha çok titriyor, şuraya bak.
Çok pis diyor.
Son anda gözüme çarptı ha. Orada kediler yerdi onu.
Yok ya çok pis diyor ama.
Atmaca kanadını mahvetmiş. Hayvan çok üşümüş. Şuraya bak. Baksana arkadaşlar, parçalamış kanadını herhalde.
Çok pis yapmış ha.
Tekrardan can havliyle kalkmaya çalıştı herhalde.
Kemiği gözüküyor ha. Herhalde kemiği gözüküyor.
Hmm.
Çok pis yapmış.
Çok üşüyor, üşüyor, üşüyor. Emiro götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum. Hayvan donmuş resmen ha.
Hayvan donmuş donmuş. Her tarafın kirlenmiş Emiro. Vallahi bak şuraların falan hep toz. Dur evde temizlersin, sıkıntı yok.
Ben o şeye girdim ya o araya.
He. İyi yakaladık onu.
Çok küçük ama kafası ya. Gaga da küçük, kafa da küçük.
Bangolara benziyor ya. Kırmızı bango.
Yaban köyde bango.
Düz bango. Öyle mi? Bunun cinsi ne arkadaşlar tam olarak? Yorumlara yazarsanız en azından biz de öğrenmiş oluruz.
Baksana sen, gaga da kısa, kafa da küçük.
Çok da güzel ha.
Bak.
Ufacık bir şey lan. Bangolara benziyor valla. Bangodur.
Kırık bango olabilir bak.
Bilmiyorum da şeyi de var, bileziği de var.
He.
Bir yazıyor mu her şey?
Numarası da yazıyor. Yazıyor.
Vallahi.
Adamın ismi de yazıyor.
Hadi.
He.
Ararız.
Adı soyadı şey numarası e, İ V I G F iki bin yirmi Türk bayrağı koymuş bu.
Allah Allah.
He. Vallahi öyle.
Kuş o zaman güzel.
Bak İ G F iki bin yirmi.
İ M F midir?
İ G F.
He. iki bin yirmide iki cikcik kuş o.
Diyor bak burada iki bin yirmi yazılmış. Bak sen de görüyorsun.
Ee.
Bir de yanına da Türk bayrağı koymuş.
Gökhan.
Hava soğudu abi ya.
Hava çok soğuk Gökhan, hava çok soğuk.
Buz gibi.
Tabii. Kar yağdı ya.
Kadın acık mı ne aşağı?
Yağacak yağacak.
Çok mu soğuk?
Tabii ki.
Çok kar yağsa
on gün kar yağmış.
Baya bir kar yağacak. Baya baya.
bayağı.
Tabii.
elli altmış elli
Şu kadar ama.
Nereye kadar?
Şu.
He, he, oraya kadar yağacak.
elli altmış santim yağmış.
Sen bak ne müdür ya? Ne tatlısın sen böyle? He?
<laughs>
Ay yerim ben seni. Sen tatlısın be.
Hadi Gökhan'ım görüşürüz kardeşim.
Sen istiyorsun dört tane ondan.
Tamam tamam tamam.
Sen kırıya sen beyaz.
Sen köye gittiğinde ben sana vereceğim.
O ne?
Çok da güzel ha.
Çok güzel ama bu çok aç amca.
Dur bir yemek, biraz yemek versene. Kursağı boş değil mi?
Bak dokun. Dokun bir.
Hayvan Allah bilir kaç gün.
Bak.
Oo, bomboş.
Bomboş bak.
Versene biraz, biraz yemek ver, biraz yemek şuraya koy.
Koysam uçar mı ya acaba?
Bilmiyorum ki oğlum, ben nereden bileyim?
Bırakayım mı yani?
Yo bırakma, gider mi der sonra.
İçine koyayım mı?
Bir koy bakalım oranın içine, yiyecek mi?
Geç oğlum, ye bak.
Yiyor mu? Oo nasıl yiyor? Bak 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 bak. Hele kalk oradan, kalk kalk kalk.
Böyle.
Baksana. Nasıl acıkmış hayvan.
Hayvan çok aç.
Oo. Açlıktan mahvolmuş hayvan ya. Kutunun içine soktuk onu.
Kaçar maçar diye. Oraya koyduk. Baksana hiç yabancılık mabacılık hiçbir şey çekmedi ha. Direkt yeme saldırdı hayvan.
Aç ya.
Dur dur. Yemeğini yesin garibim. Zaten titriyordu ha.
Çok aç, çok aç.
Vallahi ben de şu an çok üşüdüm ya. Harbiden ben de çok üşüdüm arkadaşlar. İyi, çok şükür önümüze çıktı. Hayvan açlıktan mahvolmuş resmen ya.
Şöyle bırakayım mı?
Yok yok, daha erkendir kuşlar için. Hadi afiyet olsun. Sen yemeğini yerken biz de yavaş yavaş videomuzu artık sonlandıralım. Bayağı bir üşüdük arkadaşlar. Bugünkü nasibimiz de bu çıktı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.